Merhaba arkadaşlar, bugün Tekirdağ'dayız.
He?
Anne burada. Anne.
Hı.
Kayıttayız.
Kayıtta mıyız? Bakayım.
Anne sen de el sallasana. YouTube'a göndereceğim.
Aa, YouTube'a gönderemezsin, olmaz. Ayıp.
Hayır anne, göndereceğim. Benim ismim zaten Ronaldo abi.
He?
Benim ismim Ronaldo abiniz. Babacım şurada. Şöyle göstereyim. <sighs> Bir abone, bir like, tak tak tak. Onları yaparsınız. Sevinirim. on abone olursak, dur anne. on abone olursak evimi tanıtacağım. Ondan sonra futbol videosu çekeceğiz. Ama arkadaşlar bu sefer içeride değil, dışarıda çekeceğiz. Belki mahalle maçı da yapabiliriz. Değil mi anne? Bugün yaparız mahalle maçı. Bunun kayıtta da olur. Bay bay.